Fon nedir? Yatırım fonu nedir? Nasıl girilir? Bankalar ellerindeki bir miktar parayı fona yatırır. Bunun için karar alır. O fonun içinde nerelere para ayrılacağı, örneğin A tipinden bahsedelim. Altın, gümüş, değerli madenler, sodasından efendim kömürüne kadar veya borsasından, şimdi coinler de girdi işin içine. Coinlere kadar yatırır, petrol bile alabilir ve dönem sonunda örneğin 3 aylık, 5 aylık, 1 aylık, 20 günlük neyse bakarlar ki ortalama %10 zarar etmiş olabilir. %20 kar etmiş olabilir. Yani bu kar vardır, zarar da vardır A tipi yatırım fonunda. Ve sen o içinde bulunduğun süre içerisinde sana matematik hesabı yapılır. Karda mısın, zararda mısın, parana karşılık para ya kesilir içinden ya üstüne ilave edilir arkadaşlar. Bu Seçil Erzan'ınki gibi efendim pastanede, postanede, sinemada para alışverişi yapılmaz. Her şey kayıtlıdır ve virgülüne kadar kayıtlıdır. Virgülünü oynatamaz o banka. O zaman o görevi kötüye kullanmış olur oradaki personel, memur, müdür. Tamam mı? B tipi garantidir. Onları anlattım. Videolarımı takip ederseniz fondan haberdar olursunuz. Videoyu beğenip beni takibe almayı unutmayınız.